Patletli fermuar çalışması yapacağız. Patletimizi kesip hazırladık. yirmi santim uzunluğunda, sekiz santim genişliğinde. İkiye katladık. Bir tarafını overlock çekmiştik patletimizi. Fermuarımızın bir kenarını da patletimize diktik. Şimdi takıma hazır. Fermuar yerimizi yerleştirirken şöyle bir iki milim içeriden bir ütü katı yapıyoruz. Sonra şöyle hemen sıfır yerleştiriyorum. Fermuarımı açıyorum sonuna kadar. Patletimizle pantolonumuzu birleştiriyoruz. Önce patletimizle pantolonumuz arasında fermuarın hemen yanından bir çıma dikişi geçiyorum. Bak şöyle hemen yanından. Biraz payımıza girelim içeriye doğru. Şurada bir iki milim içeriden katlamıştık ya. Şöyle şuraya kadar dikelim. Fermuarımızın bir tarafını diktik. Patletle birlikte birleştirdik. Şimdi diğer tarafımızı dikeceğiz. Önce şöyle bir iğnelemem gerekiyor kayma olmasın diye. Fermuarımı kapatmışım gibi iğneliyorum. Şu payımızı da fermuarımızın diğer kenarını payımıza içeriden dikiyoruz. Bakın arkadaşlar, patlete değil, diğer kenarındaki paya fermuarımızın diğer tarafını içeriden dikiyoruz. Telledik, dikiyoruz. Şöyle açayım şimdi. Şöyle bir ölçümüz var. Makinesini çekeceğiz. Ondan sonra da kapak kısmımızı yapacağız. Şu kısmımızı. Şimdi fermuarımızın diğer tarafını payını işaretleyip şöyle makinesini diktik içeriden. Paya diktik fermuarımızın diğer tarafını. Şimdi kapak kısmını yapacağız. Şöyle üç santim kadar ben genelde ayarlıyorum. Bazı kalıplarımızda bunun işareti oluyor. Onu da kullanabilirsiniz. Fermuarımızın bitimine doğru şöyle hafif yuvarlıyoruz. Daha kavisli olacak. üç santim genişliğinde sabunla çizerek şöyle bir hat oluşturabiliriz. Yalnız üst kapağı dikerken şu patletimizi şöyle kenara iğneleyelim. Yanlışlıkla onu dikebiliriz.
Yeniledik. Şu an arka kısmımız boş. Şöyle başlıyoruz yukarıdan aşağı doğru dikiyoruz. Kapağın kaymaması için şöyle iğnelersek, değerlersek işimiz daha kolay olur. Bakın patleti de dediğim gibi kenara doğru katladım. Şimdi makinama şöyle gelip şuraya kadar dikiyorum. Şurada bir pekiştirme dikişi yapalım. Fermuarımızın alt dikişi açılmasın diye. Fermuarımız tamamlanmış olacak üst kapağını da diktikten sonra. Patlet parçamız da şu şekilde. Sadece patlet parçamızın çok hareketli olmaması için şu pay kısmına köşeden şöyle bir pekiştirme dikişiyle tutturabiliriz. Fermuarımızın üst kapak kısmının dikişini yaptık. Şöyle. Şurada biraz pekiştirme dikişi yaptık. Böyle görüntümüz.